Şimdi havalanından arabanıza binip geldikten sonra Çorlu'ya gelirken ilk önce aklınıza belediye başkanı olduğunuz zaman hangi proje geliyor? Bir, belediye başkanı adayı olmak fikri nereden aklınıza geldi? Üç, ben cevap vereyim. Türkiye çapında ilk ilçe belediye başkanı adayı olarak Başbakan Recep Tayyip Erdoğan sizin isminizi telaffuz etti. İlk. Bu projelere baktığım zaman Başbakanın Çorlu'ya bakış açısı nedir? Teşekkür ederim.
Çorlu'nun eksikliği konusunda trafik, ulaşım. En önemlisi bu. Bunu ben söylemiyorum. Burada yaşayan herkes Çorlu'da problem nedir deyince öncelikle ulaşım ve trafiği söylüyorlar. Şimdi benim belediye başkanlığı olayıma geleyim. Sayın Başbakanımızla Tekirdağ'ı istişare ederken hani ne yapabiliriz diye ondan önce şuna döneyim. Şu bahsetmiş olduğumuz projeler. Hepsi gerçekten güzel projeler. Ve ben burada aslında unuttuğum bir konu var. Sayın Başbakan'a teşekkür etmemiz lazım. Gerçekten, çünkü neden? Ya işte Çorlu'nun hükümet konağı. Evet haklısın Özlem, Çorlu'ya bu lazım. İşte Çorlu'da gençlik merkezi. Yok mu? Hemen yapalım. Yani Sayın Başbakanımızın gerçekten Çorlu'ya bakışı ve bu yatırımların yapılması anlamında çok olumlu bir bakış açısı ve desteği oldu. Şimdi Tekirdağ'ı istişare ederken Sayın Başbakanımızla yerel anlamda yerel seçimler konusunda aslında ortak da bir karar oldu. Yani durum analizini yaptık, ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye. Bana dedi ki Özlem orada yaşıyordun, işte biliyorsun orasını. O da başkanlığı yaptın, değişik görevlerin oldu. Parlamentoda 2,5 yıldan beri bizimle birlikte çalışıyorsun. Bu deneyim ve tecrübeni ilçene kullan. İşin açıkçası ben de heyecanlandım. Çünkü ben Çorlu'yu gerçekten seviyorum. Yani hatta akşam babamla da oturduk konuştuk, hani ne olabilir, ne edebilir diye. Ben Çorlu'yu seviyorum. O yüzden de bu ortak bir karar diyelim biz buna. Ama beni heyecanlandırdı mı? Çok heyecanlandırdı. Onu söyleyebilirim Erdal abim.